Radyo Kardeş.
Ha, diyelim ki ben şimdi e, bir hanımefendiyle, bir erkekle hani hayatımı geç- çok önemli bir karar bu. Hani bu çok önemli. Şimdi aklıma geldi, çok önemli. Ben şimdi bir ömür boyumu e, bir eskiden mesela öyle bir şey yoktu. Eskiden diyorlardı işte kızım sen bu adamla evleneceksin. Oğlum sen bu kızla evleneceksin diyordu diyorlardı. Yapacak bir şey yoktu. Onunla artık ömür boyu geçinme uğraşıyorduk. Şimdi öyle bir şey kalmadı.
Evet.
Şimdi biz kendimiz seçiyoruz.
Yok.
Seçiyoruz ama ötekinin ballı sözlerine bakarak seçiyoruz. Belki kandırılıyoruz, haberimiz yok. Ama senin sana bir fotoğraf gönderirsek sadece elli lira vererek mesela sen diyorsun kardeşim hani yüzde seksen, yüzde doksan, e, hani yüzde yüz olması zaten imkansız da en azından e, bu adamın karakteri de böyledir, bu kızın karakteri de böyledir.
Ve
E, sana uyum sağlar mı sağlamaz mı senin bileceğin iş, karar senin. Ama ben uzman olarak onu böyle görüyorum diye söylüyorsun.
çok doğru, bravo. Ve bununla da alakalı dediğim gibi e, insanlar genelde şok oluyorlar, şaşırıyorlar, hayret ediyorlar. E, olamaz böyle bir şey diyorlar. E, sen büyücü müsün diyorlar falan. <laughs> Buna benzer şeyler de var.